Soğuğa dayanıklı bodur muz her iklim koşuluna uyum sağlayacak, tescille markalaşacak. Türkiye'nin önemli yaş meyve ve sebze üretim merkezlerinden Mersin'de muz üretimi için önemli bir çalışmaya imza atıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nde yapılan çalışmalar sonucunda soğuk havaya dayanıklı muz çeşidi geliştirildi.
Bu muzlar tescil edildiği zaman çiftçilerimize alternatif olarak serada, yani örtü altı yetiştiricilik dışında açık alanda muz yetiştiriciliği imkanı da sağlayacaktır. Bu muz serada yetiştirilen muzlardan farklı olarak muz meyveleri biraz daha köşeli olmakta. Tarak sayısı 8-10 tarak ve taraktaki parmak sayısı da diğer serada yetiştirilen muzlara göre daha az olmakta. Daha farklı bir aroması bulunmakta ve bu muzdaki nişasta oranı serada yetiştirilen muzlara göre daha fazla olmaktadır.
Geliştirilen 6 yeni muz çeşidi için tescil başvurusu yapıldığını söyleyen Enstitü Müdürü Doçent Doktor Davut Keleş, muzda aromaya ve kaliteye önem verdiklerini belirtti.
Kendi ekolojimize, kendi şartlarımıza uygun çeşitleri geliştirdiğimiz zaman çiftçilerimizin birçok sorununu daha başlamadan çözme imkanımız bulunmaktadır. Bu amaçla bir tane muz çeşidi geliştirdik.
Geliştirilen yeni çeşitlerin muz üretiminde yaklaşık %30 verim artışı sağlaması bekleniyor.